Öncelikle böyle bir işbirliği için Roketsan yöneticilerine, yönetim kurulu başkanımıza, genel müdürümüze ve bütün üst düzey yöneticilere huzurlarınızda teşekkür ederim. Geçen yıl ilkini Aselsan'la yapmıştık. MÜSİAD Aselsan Tedarikçi Günleri. Bugün de bir sene sonra ikincisini Roketsan'la yapıyoruz. Çok önemli buluşma. Roketsan bizim milli gururumuz. Dünyanın en büyük savunma sanayi şirketleri arasında ilk yüze girdiğini de memnuniyetle öğrendik. Ülkemizin geleceği adına savunma sanayi noktasında çok önemli hizmetler, çok önemli işler yapıyor. Hakikaten bugün eğer yastığa başımızı rahat koyup uyuyabiliyorsak, bu binlerce mühendisin alın teri, akıl terinin bir sonucu olarak üretilen bu son derece gelişmiş savunma sanayi teknolojileridir. Roket ve füze alanı günümüz teknolojisinde, savaş teknolojisinde çok önemli bir alandır. Bu alanda da Roketsan'ımız kurulduğundan bu yana 35 senelik süre içerisinde çok büyük bir ilerleme kaydetti. Bugün de biraz evvel içeride sunumlarında da dinledik, tanıtım filmlerinde de izledik. Hakikaten hepimizi gururlandıran çok güzel işler yapıyor. Ben emeği geçen bütün Roketsan ailesine huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün burada bu büyük ailenin bir parçası olma adına 210 tane firmamızı Roketsan yöneticileriyle buluşturduk. Dolayısıyla Roketsan biz şu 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 ürünlerde ihtiyacımız var. Kendine güvenen, fiyatına güvenen, kalitesine güvenen, performansına güvenen ve tedarik sürecinde zamanda teslim noktasında da bize gerekli hizmeti verebilecek firmalara kapımız açık dedi. Biraz önce yönetim kurulu başkanımızın ifadelerinden onu anladım. Dolayısıyla bu çok büyük aileye, çok büyük bir ailenin bir parçası ve tedarikçisi olma adına da MÜSİAD üyelerimizde makine imalatıyla uğraşan, tekstille uğraşan, üretilen mamullerin bile sandıklanması, kutulanması ahşap sektörünü bile ilgilendiriyor. Çok büyük bir ekosistem var. Dolayısıyla burada tedarikçi olmak isteyenlere birer fırsat penceresi açılıyor. Biraz evvel saydığım imkanlara sahip olan bütün firmalarımız Roketsan'a tedarikçi olabilir. Tabii ki kalite ve takım testlerden geçmek kaydıyla. Önemli bir buluşma. Bu fırsatı bizlere verdikleri için tekrar Roketsan ailesine şükranlarımızı sunuyoruz.